Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sarp Öztürk, Aztec Bonanza'yla sizlerleyim. Aztec Bonanza çok fazla oynadığım bir oyun değil. Ama son zamanlarda bizim arkadaş grubu çok fazla oynuyor. Ben de tekrar bir merak saldım. 9 liradan çevireceğim. Çevirmeye devam edeceğim. Yani hedefim şeye girebilmek. Burada free spin olayı var biliyorsunuz. Bu 4 köşedeki duvarları parçalarsak oraya girebilmek istiyorum bakalım. Oraya girersek de para alırız gibi geliyor. Devam lan. Yeşil gelirse süper olacak. Tamam, orası da patlayacak. İkinciyi de yıktık gibi. Aynen, ikinci de gitti. Gitti ikinci de. Tamam, şimdi bir tane vermesi kötü oldu. Tek sıra vermesi. Kalpler gidince o beşli sıra olur orada. Süpersin. Orası da gidecek. Hadi lan şimdi. Süper be. Of. Of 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 of, orayı da patlattık. Free spin geldi. Free spin geldi. Çok güzel oldu. Ve free spin'i geçtim. 800 liraya yakın verdi zaten. Oyunun hemen başında olduğu için çok güzel bir güç. Yani free spin'de hiç para vermese yine ben bu videoyu bitiririm. Devam etmem ya oynamaya. Çünkü zaten çok iyi verdi. Sinekleri turuncuya çevirirse ne olur? 3-4 sıra yapar. 5 sıra yaptı. Doğru. 5.'yi de verdim. Ah. Turuncuya çevir lan. Turuncuya çevirdi. 5 sütun, 5 sütun, 5 sütun, 5 sütun ve çok kalabalık, muhteşem para verecek. Of. 1500 lira verdi ya. Of. Yani orada değiştirebileceği en iyi değişimi yaptı ya. 3 tane kalp var aşağıda da. Var ya. Yani 9 liraya neredeyse 2500 lira. Neredeyse 2500 lira. Ve direkt ilk spinlerde gelmiş. 10. spinde falan geldi herhalde. Çok iyi oldu. Hem maddi gücümüz düşmedi hem de çok güzel kazanç elde ettik. Herhalde ben bundan sonra Aztec Bonanza'ya devam edeceğim ya. Ama bugünlük, bu videoluk bu kadar. Yeterli bir kazanç oldu. Yani 15 spinde 3000 liraya yakın para kazandım neredeyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cep bahiste deneme bonusuyla bu oyunu da oynayabilirsiniz tabii ki. Diğer bonuslardan da yararlanabilirsiniz. Kanala abone olmayı, takip etmeyi ve videolara yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans.